Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. Yine çok çok güzel bir pazar günü, bulutlu bir gün. Güneşten, zati ateşten bayağı bir muhafaza olduk şu an. Ve çok güzel su kenarında bir yerde sohbet edeceğiz canlarla beraber. Yine tamamıyla spontane, gönlümüzden geldiği şekilde bir sohbet olacak. Evet Gülsüm, imanın şartları ve İslam'ın şartları biliyorsun bize ilk öğretilen şeylerdir. Öncelikle iman nedir ve imanın şartları neler? Biraz bahseder misin bize?
Şimdi iman deyince inanmak geliyor aklımıza. Yani bu her dinde böyledir. Dinin ortaya koyduğu doğruları kabullenmek anlamındadır. Ve imanın şartları, hani biz hep Kur'an-ı Kerim'de de geçen Âmentü'deki işte Allah'a iman, meleklerine iman, kitaplarına iman, peygamberlerine iman, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman ve kaza ve kadere iman, ahiret gününe iman diye hep bahsederiz. Ama İslam'ın şartları dediniz. İslam'ın şartları hani kelime-i şehadet getirmek diyoruz. Şahitlik etmek, görüyormuş gibi şahitlik etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek diye sayıyoruz.
Evet, bu şekilde sayılıyor, bu şekilde öğretiliyor. Şimdi burada bir ezberi bozmak istiyorum ben nacizane. Şimdi bir iman edenler diye hitap var. Ey iman edenler, birçok ayet-i kerimede. Buradaki iman işte o imanın şartlarındaki imanla beraber aslında zikredilen iman, ama bir de mümin olayı var biliyorsunuz. Mümin mümine aynadır dendiğinde şimdi teslim olmuş Müslüman mı daha öndedir, mümin mi daha öndedir?
Mümin daha
Mümin daha öndedir. Ama o iman mevzunun o mümin olma durumuyla aslında yakından uzaktan alakası yok. İlk önce iman edeceğiz ki bir şeye, ötemizdeki bir şeye bağlanacağız ki ona biz teslimiyet oluşturabilelim. O yüzden öncelikle iman etmemiz gerekiyor. Sonrasında teslimiyet oluşturabileceğiz. Benim asıl bugün konuşmak istediğim mesele şu. İlk başta kelime-i şehadetten bahseder İslam'ın şartlarında. Sonra işte salat etmek, yani namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek şeklinde o devam eder. Ben şimdi sormak istiyorum sana Gülsüm. Senin kelime-i şehadeti okuyabilmen için ne yapman gerekir öncelikle? Kelime-i şehadeti okumak neydi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhuydu. Bizde klasik anlatım nedir işte? Bir işte Almanya'da İngiliz Müslüman olacaksa oturtulur, ona kelime-i şehadet okutulur. O onu okur, sonra tamam işte Müslüman oldu denir. Peki Müslüman olmak bu mu diyorsun?
Şimdi öncelikle kelime-i şehadet anlamında ben şahitlik ederim ki. Neye şahitlik ederim? Allah'tan başka ilah olmadığını. Aslında Hani biz sanki ilahlar var ama Allah'tan başka bir ilah yok gibi algılıyoruz. Yani nasıl diyeyim? Buradaki şahitlikten maksat aslında Allah'tan gayrı hiçbir şey olmadığına şahitlik. Yani çünkü hani la mevcuda illa Allah, ya mevcuda illahu diyoruz ya.
Aynen.
İşte Allah'tan başka hiçbir şey yoksa eğer, o tek ve eşsiz, hani zamandan ve mekandan münezzeh, her yerde daim ve kayyum, her zerreyi kaplıyorsa eğer, o zaman Allah'tan başka hiçbir şey yok zaten. Ondan başka hiçbir şey olmadığına şahitlik etmek. Ama şöyle bir şey, bu şahitliği yaparken işte neye şahit olursun sen? Gördüğün bir şeye şahit olabilirsin.
İsminiz Özlem miydi? Şimdi Özlem bir şeye iman ediyor. Diyelim ki ben sana denizi anlatıyorum. Bak deniz şöyle bir şeydir, böyle bir şeydir. İşte kumsalı var, ince ince kumlar var. Şöyle akar, sonsuzdur, bakarsın işte şöyle böyle ama hayatında hiç deniz görmedin. Öyle bir anlatıyorum ki sana bunu, sen iman ediyorsun önce ona. Ama sonra ne oluyor? Bir gün ben seni alıyorum, o denizin oraya götürüyorum. O kumsalı, ince kumlar ayaklarınla basıyorsun. Denize giriyorsun, o dalgaları görüyorsun. Uçsuz bucaksız maviliği gördüğün anda ne olur artık o iman?
İkana dönüş.
İkana döner ve sen artık onu görmüş olursun. İşte şahitlik böyle bir şey. Yani eşhedü demek
İkana dönüşmeden iman aslında gerçekleşmiyor.
gerçekleşmiyor. Sen sadece iman ettiğin var olarak düşündüğün bir şeye kalben inanıyorsun. Ama gördüğün anda artık o senin gördüğün bir şey olur. İman etmezsin ki artık. İman kalkar. İşte kelime-i şehadeti okumak demek, şahit olmak demek, görür olmak demek. Eminlik yani. O zaman işte mümin vasfı açığa çıkıyor zaten. Ve ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Mümin mümine aynadır diyor. Orada bir eminlik var artık hani. Hani dua edersin, edersin, edersin. İşte yabancılar da amen der. Sen de amin dersin. Orada öyle bir eminlik vardır ki aslında bir dua eden bir de dua edilen ikiliği yoktur orada. O da kendinden kendine emin olarak ettiğin anda o dua da kabul ve makbul olan dualar kısmına girer. Konuyu dağıtmadan şunu anlatmaya çalışıyorum. İlk salat etmek. Salat. Salatta nereye yöneliyoruz biz? Can Bey niye Kabe'ye yöneliyorsunuz mesela? Hiç düşündünüz mü?
Ya işte Peygamber zamanında orası artık kutsal bir kıble olarak kabul edildiği için o şekilde diye düşünüyorum.
Şimdi ben farklı bir şey anlatayım o zaman. Şimdi Kabe'nin örtüsü siyah. Canlara da belki kaçıncı tekrar olacak ama niye siyahtır diye bir düşünmek lazım. Bir sürü renk olabilirdi ama siyah. Şimdi siyah renk skalasında öyle bir renk ki renk olarak tanımlanmıyor. Ama bütün renkleri içinde barındırıyor. Yani renkler açısından baktığında koca bir hiç. Çünkü renk değil ama bütün renkleri içinde barındırdığı için aslında hep. Şimdi sana diyor ki Kabe'ye yönel. Şimdi niye Adem dedim? Aslında oradan Adem mevzusuna gireceğim de o yüzden Can Bey'e Adem diye hitap ettik. Şimdi Adem Aleyhisselam ve Havva aşağıların aşağısına düştüler cennet boyutundan. Kur'an-ı Kerim'de zaten bu ifade edilmiş. Ama aslında önce onlar ademiyet yaşıyorlardı. Adem yok demek. Yok. Ama Şeytani bilincin fısıldamasıyla birlikte önce Havva sonra Adem anlatılan şekliyle bu aleme bizler her birimiz aslında Adem olup da düştük. Yani beşeriyete, beden kalıbına, o kişiyle, Can ismiyle kayıtlanarak, işte Özlem ismiyle kayıtlanarak, cinsiyetle kayıtlanarak tamamıyla bir birey, bir kişi olduğun zannıyla buraya düştün. Oysa Efendimiz diyor ki ölmeden önce öl diyor Özlem diyor. Öl diyor sana. Nasıl ölmeden önce ölecek Özlem? Yaşarken nasıl ölebilirsin? Efendimiz diyor ki sana ölmeden önce ölünüz diyor. Aklın varsa diyor ölmeden önce öl diyor.
Tabii.
Nasıl becereceğim ölmeden önce?
Nasıl öleceksin?
Ahiret.
Sen nasıl öleceksin? Yani kelime-i şehadeti aslında okuyan biri ölmüştür. Neden biliyor musun? Çok açık. Çünkü tehiyyat duası Miraç'ta hediye ediliyor Efendimiz'e ve tehiyyat duasının sonunda ne var? Eşhedü var. Dikkat et. Demek ki Miraç yaşanmış, Efendimiz yokluğunu yaşıyor, fakrımla övünürüm diyor. Sonra o salatın içinde şekilleniyor. Tam sonda oturuşta tehiyyat okunuyor ve sen iki yana selam veriyorsun. Bak sen iki yana selam verdin. Çünkü tehiyyatın sonuna iliştirilmiş şehadet. Demek ki senin önce o şehadeti okuyabilmenin ilk yolu en başa konmuş ama kelime-i şehadet aslında bana göre en sonda. İslam'ın şartları içindeki en sonda. Yani merhale merhale geleceksin ki sen sonrasında sen kelime-i şehadeti ancak okuyabileceksin.
Ementü'nün de en sonunda
Aynen öyle. Şimdi düşün. Önce salat ediyoruz. Can Bey'de ifade ettiğimiz gibi nereye? Yokluğa. Her gün asgari 5 vakit oraya yöneliyorsun. Abdest alıyorsun. Suydu, dest oluyorduk, ikmal oluyorduk. Ne yapıyorduk biz? Tamamlanıyorduk ve bütün dünyayı geriye atıp yöneliyorduk. Neye? Yokluğumuzu fark etmeye yöneliyoruz aslında. Çok derin tabii. Şimdi namazın hakikatine girmek istemiyorum burada. Ama temelde salat, yokluğa, o hiçliğe, o Kabe'ye işte, Kabe'ye yöneliş ve o Kabe'nin üstünde Hacer-ül Esved var.
yönel.
Neydi Hacer-ül Esved? Akile?
Cennetten geldiğine inanılan bir taş.
İnanılan bir taş. Ama orada bir kuyu var. Oraya kara delik denir mesela.
Hı hı.
Aslında bizdeki yaratım noktası yani fuat noktası aynı zamanda. Kara nokta diye bir video yapmıştık yakın zamanda. Orası Efendimizin aslında o hani risalet boyutu dediğimiz, kendi kazma küreklerinizle girin ve kazın dediğimiz herkesteki inanılmaz sonsuz kaynağın bulunduğu alan.
Kalbimizdeki fuat.
Fuat mı?
Ama bizler o kadar uzağız ki abdest alıyordur şimdi Can Bey. Geçiyordur ara ara. Kılıyordur ama Sübhaneke'yi okuyor, işte Fatiha'yı okuyor. Ama ne dediğini çok bilmiyor. Arapçadan okuyoruz, geçiyoruz. Elhamdülillah ne demek? İşte Errahmanirrahim ne demek? Ya bunlara çok takılmadan elbette o da çok önemli. Bunu yapabilmek bu zamanda, özellikle bu zamanda o kadar önemli ki. Çünkü yapabilen çok az sayıda insan var gerçekten yönelebilen. Çünkü üstünde bir güç kabul ederek senin hiçbir şey bilmeden bile, yani tamamıyla safiyane bir niyetle üstünde bir güç kabul ederek yönelmen bile inanılmaz bir fayda sağlar. Zaten hepimizin yolculuğu bu şekilde başladı. Önce o şekilde taklitle başladı. Ama mutlaka taklitin bir süre sonra hakikate dönmesi lazım. Çünkü Maun suresi çok açık bir şekilde ne diyordu? Vay o namaz kılanların haline ki namazlarında gafildirler. Gaflet nedir peki Gülsüm? Gaflet nedir?
Farkında olamamak, yani uyanık olamamak aslında.
Aynen. Yani aslında kendi özünden perdeli olmak ve kendini bir kişi zannıyla bu alemde perdeli bir şekilde yaşamak ve Yunus'un dediği gibi bir koyun daha gitti sürüden hitabına muhatap olmak yani. Şimdi demek ki neymiş? Önce bir salat edeceğiz. Zaten birçok ayet-i kerimede defalarca ifade ettik. Önce salat sonra zekat. Önce salat sonra zekat. Burada da ben nacizane İslam'ın şartlarını ifade ederken salattan sonra zekatı burada dillendirmek istiyorum. Peki zekat neydi? Akile bir bahsedebilir misin?
Hukuken malın 40'ta birini vermek.
Hı hı.
Ama tabii hakikatinde sana verilen ne varsa onu vermek. Bana göre öyle yani.
Bunu hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar, hani ihtiyaçtan fazlasını verelim dediğinde ihtiyaç nedir diye soruyorlar.
Nedir?
İşte barınak, bir günlük yiyecek, içecek, bir ondan sonra bir de binek.
Bir gün. Yine.
Hani bunu bu zamana belki odaklarsak bir ev, belki bir araba ve bir günlük kıyafet ve yiyecek içecek. Biz bunun neresindeyiz? Bunu bir sorgulamamız gerekiyor tabii ki. Demek ki zekat neymiş? Salattan sonra gerçekleştireceğim bir şey. Salat yöneliyorsun. Yönelmek yetmez ki. Bir balonu yükseltebilmen için uçan balonu ne yapman lazım? Bütün ağırlıkları atman lazım. Bizim ama her şeyimiz yapışmış üstümüze. Evet Akile.
Şimdi salat hakikatiyle yönelen insan zaten kendisinde bir varlık kabul etmeyince etrafındaki varlıkları da kabul etmeyeceği için her şeyi vermeye zaten başlayacak. Onun için önce salat sonra zekat hep Kur'an'da hep ikisi öyle zikrediliyor.
Hı hı. Evet, evet. Son, evet.
Salat ve zekat, salat ve zekat. Çünkü salata gerçekten yönelemeyen insan zekatın 40'ta birini bile veremez.
Asla veremez. Asla veremez.
40'ta birini bile veremez.
Şimdi taklidi anlamda namaz kılan bir insan iş vermeye geldiğinde hep derim ben cebinde akrep olur. En bozuk paraları, en küçük paraları arar vermek için ve veremez yani. Ama işin birazcık hakikatine vakıf olan bir insan da mümkün olduğunca fazla, bu sadece parasal anlamda değil aslında, ilmini, sevgisini, ne bileyim neyi varsa hepsini aslında paylaşma yoluna gider.
Evet.
Ve zekat bu şekilde aslında salatı daha çok derinleştiren ve daha çok derinlemesine belki de mana olarak içine inmemizi gerektiren, tamamlayan bir ibadet, bir çalışma.
Tamamlıyor, ikame ediyor, tamamlıyor.
Zaten ibadetler bizim için neydi? Mesela namaz, oruç, zekat, hac, bunlar neydi yani? Biz bunları niye yapıyoruz?
Bilinç olarak artmak için.
Ha?
Üst seviyelere çıkmak için.
Aynen, yani senin temelde merkeze varabilmen için, özüne temas edebilmen için arabana koyduğun yakıttı. Şimdi zekattan sonra ne geliyor peki? Ne geliyor? Oruç tutmak geliyor. Şimdi niye oruç tutarız biz Ayşe abla? Biz niye oruç tutuyoruz sence?
Allah'a ibadetlerimizi yapmak için ve kendimizi o şeyde bir şey olarak tamamlamak için.
İbadet olarak tamamlamak için.
Tamam da oruçta ne yaparsın sen? Oruçta biz ne yapıyoruz? Aç kalıyoruz değil mi? Temelde açlık var.
Açlık, evet.
Susuzluk var.
Aç, bir onlar olmaması lazım.
Dili tutmak var.
Aynen, evet. Dili tutma, aynen.
Dedikodu yok.
Her şey, aynen.
Ayrılık görme yok.
Bir yıl boyu yaptığın her şeyden daha çok bir ay oruç boyunca daha şey yapıyorsun. Her şeyden, evet.
Her şeyden kesiliyorsun. Evet.
Güzel.
Peki sence Mert, oruç ne sağlıyor insana? Sen mesela normalde Ramazan dışında da pazartesi, perşembe oruçlu olmaya gayret ediyorsun. Tabii ötede bir heybe var. Onun için altın atıyor mantığıyla yapmıyorsun bunu artık. Bunu çok iyi biliyorum.
Ya tabii ki de ara ara
Niye yapıyorsun? Mesela sen bunu niye yapıyorsun ara ara?
kendimizi frenlemek için yani belli noktalar dünyadan bazı şeylerden kendimizi sınırlamak için.
Evet. Ne hissediyorsun? Bunu ilk kez soruyorum. Mesela gerçekten oruç tuttuğunda sabahtan akşama doğru geliyor zaman böyle. Nasıl bir hissiyat oluyor bünyende? Nasıl bir hissediş oluyor da sen bu orucu tutmak için sürekli pazartesi, perşembe bir arzu duyuyorsun. Tekrar tekrar o oruca yine niyetleniyorsun.
Aslında arınış gibi bir şey aslında bir nevi.
Değil mi? Saflaşma hissediyorsun değil mi yani böyle?
Aynen arınıyorsun.
Aleme bakışın bir başka, ne bileyim, hissedişin başka.
Bütün şeylerden arınıyorsun yani. Düşüncelerden, yiyecek içecekten, sonra bir sürü şeyden
Aynen. Her şeyden uzaklaşıyorsun.
İhtiyaçsızlığı öğreniyorsun
uzaklaşıyorsun aynen.
Aynen, aynen.
aslında en güzel.
Zaten temelde oruçta Samediyet tecellisi deriz biz ona.
Samediyet tecellisi.
O açığa çıkar. Allah'ın Samet ismi var. İhlas suresinde geçer. Kulü Allahu ehad, Allahü's Samet. Muhtaç olmayan, ihtiyaçsız. Alemdeki her zerre ona muhtaç ama o değil. Şimdi Gülsüm'e ben sormak istiyorum. Hüküm neydi? Hüküm la ilahe illallah'tı. Az önce çok güzel ifade ettin. O daimdir, kayyumdur, her zerrededir. Bu durumda Gülsüm, Ali, Ahmet, Özlem, Can bunların hepsi zandan ibaret. Çünkü bunların ardındaki hakikat yine her beşten görünen varlık yine Allah. Bu durumda samediyet tecellisi olarak değerlendirilen orucu sen kendi bünyenden değerlendirirsen bu aslında en çok neyi sağlar?
Şimdi sohbetin başında şey demiştiniz ya, ölmeden önce ölünüz diyor Efendimiz. Ölmeden önce ölmeyi gerçekleştirebilmek için benim Gülsüm'den kurtulmam gerekiyor.
Bunlar Nakşibendiler şöyle der. Terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk.
Terki. Terki terk. Sonra terk et. Terk et.
Terk terk. İşte amacımız terk terk.
Yani terki dünya, dünyayı terk etmek, terki ukba, benliğini, kendini terk etmek, terki ukba dediğimiz ibadet konusunu, yani sevap, ibadetlerden beklediğimiz sevap, cennet, cehennem, evet.
Niye terk et? Ahiret. Ahireti. İşte ahiret, ahiret ya da cennet onu terk et.
Ahireti de terk et.
Terki hesti, kendini, benliğini terk etmek, terki terk de bütün
Terk et.
Her şey.
bunları
Terk et ve
Evet, çok
terk etmek.
manasını dahi
güzelmiş ya.
Hani Hazreti
netice. Ya bu çok ünlem bir söz.
Ben bilmiyordum.
Çok ünlem.
Ölmek bu demek.
Ali'nin
Ben
Evet, çok güzel.
evet
bilmiyordum hiç.
Çok güzel.
çok güzel.
Ölmek bu demek.
Çok güzel.
Ya zaten bak senin söyleyeceğin şeyi
Hani Hazreti Ali,
Terki
tamamladı direkt zaten.
aynen.
terki.
Hazreti Ali'nin de hani sözünde şey diyordu ya, işte talebiniz talepsizlik olsun. Yani terki terk etmek aslında talebinin artık talepsizlik haline dönüşmesi.
Ya orada dünya gitmiş, ukba gitmiş, kendisi gitmiş. Ne kalacak? Neyi terk edecek? Zaten bir şey kalmadı. Terk edecek bir şey yok.
İşte
Terki terk zaten otomatik gerçekleşiyor.
evhama da girmemek için bütün bunları terk etmek. Hani
Aynen, aynen.
Ama bu terk etmeyi işte nasıl yapacağım? Namazla yapacağım ki her an yönelişte olacağım.
İşte salat
Ağırlıklarımı atacağım ki varlığımda beni tutan, tutunduğum ne varsa ben onları yavaş yavaş atacağım.
işte o da zekatla olacak zaten.
O da zekat olacak. Sonra devreye ne girecek?
Çünkü zekat vermeden sen dünyadan kurtulman mümkün değil ki o zaman. Tutunduklarından kurtulman mümkün değil.
Bedeninin ihtiyacı olan şeylerden uzak duracak.
Zekatın arkasından zaten oruç geliyor ki oruç bedeninden kurtulmak dediği üçüncü şey.
Oruç geliyor. Oruç ne yapıyor? Bedeninden kurtulmanın en güzel yolu.
Çok iyi bence.
Çünkü yeme yok, içme yok, uyku az, ne bileyim, ibadetler fazla, teravihlerde işte kalkıyorsun, imsak. Neredeyse kendini düşünecek zamanın kalmaz Ramazanlarda. Eğer gerçekten la ilahe yaşıyorsan. O da zaten en çok senin senden çıkmanı sağlayıp sende Samet tecellisinin açığa çıkmasına sebep oluyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir de zaten hani aç, oruç işte yemeden, içmeden ve cinsellikten uzak tuttuğu için bedeni besleyen bir şey de yok ki.
Bir şey yok. Beden hissedişin kalmıyor işte zaten.
Yani.
Bedensizlik açığa çıkıyor o noktada zaten. Oruç bunu getiriyor. Ben şuraya temas etmek istiyorum aslında. Samet isminin açılımı Gülsüm'de, yani bu Gülsüm avatarında, Gülsüm kişisinde açığa çıkıyor. Demek ki neymiş? Oruç Gülsüm o kadar çok ortadan kaldırıyor ki Allahü Teala şöyle diyor. Bütün ibadetlerin sevabı apayrı ama orucun sevabını direkt ben veririm. Neden? Çünkü dışarıdan bakıldığında fark edilen bir ibadet değil. Namaz, zekat hepsi bir şekilde görülüyor ama oruçlu olan bir insan oruçlu olduğunu yüzüne bakıp anlayamazsın. Ya o kadar farklı bir derinliği var ki onun gerçekten ve onun karşılığı ben olurum diyordu zannediyorum. Yani burada aslında çok güzel bir mana var. Her dalga okyanustan ayrı değil. Evet, kalkıyor iniyor, kalkıyor iniyor ama temelde okyanusun kendisi. Gülsüm'ün Gülsüm zannı aradan kalktığında dalga okyanusla buluşuyor işte. Yani okyanusla beraber bir olduğunu fark ediyor. Biz birin içinde birleriz. Bu durumda ne oluyor? Gülsüm'de de zaten o ismin açılımı açığa çıkıyor. Yani Samet isminin açılımı, yani Samediyet tecellisinin görünen bir yüzü oluyor ki o yüz zaten Allah.
Yani güneşin akisleri gibi.
O yüz zaten Allah. Yani burayı ben özellikle hani vurgulamak istedim. Sonrasında ne oldu şimdi? Salat eylemi gerçekleşti. Zekatla üstündeki ağırlıklar çıktı. Samet'le beraber ne oldu? Samediyet tecellisi, yani oruçla beraber benlik, enaniyet, o kalıp kırıldı. Sonra nereye geldik? Hacca geldik.
Hacca geldi.
Hac neydi zaten? Yöneldiğimiz o Kabe'de 7 şaft yapmak değil miydi? 7 şaft nedir? Niye 7 kere dönersin? 7 kere kendi üzerine dönüyorsun. Kabe kalptir. Siyah. Kabe, arş. 7 kere döndüm, şaft yapıyorum. Emmare, levame, mülme, mutmainne, raziye, marziye, safiye. Yani senin üstündeki bütün ağırlıkları, bütün o kazuratlı elbiseleri, cehennem katranlı elbiselerini belki de.
Biri nefis mertebesi.
Çünkü cehennem ya da cenneti ötede aramak çok manasız. Burada arayacaksın çünkü burada amaysan ahir boyutta amasın diyor ayet-i kerimede. O zaman ne yapman gerekiyor? Senin burada cenneti bulman gerekiyor. Burada cehennemden çıkman gerekiyor. Şimdi klişe şey şu. Burada çekiyorum ama ahirde kazanacağım. İşte burada ben bunu yaşıyorum ama ahirde şöyle olacak. Burada hiçbir çabaya girmiyor adam yani. Değiştirmek için. Bak büküyor kafayı içine, gömüyor kuma. Bırakıyor her şeyi. Bu değil. Burada sen cenneti bulacaksın. Burada bulacaksın. Burada o manayı yakalayacaksın. Bunun için uğraşman gerekiyor.
Ya zaten hani şey değil.
İbadetler burada var zaten. Ötede ahir boyutta ibadet yok ki. Namaz burada, oruç burada, zekat burada, hac burada.
Burada yapacaksın. Burada ekeceksin.
Ya zaten hani şey diyorsun ya işte nefsi aradan çıkarmak. Nefsini aradan çıkarttığın zaman o zaman hiç kimseyle derdinde kalmıyor ki. Şimdi ne iş arkadaşınla derdin kalıyor. Çünkü o bana bunu yaptırmaya çalışıyor. Uyanıklık yapıyor ama hayır ben ondan daha az çalışacağım. Ben daha uyanığım falan. Ya da işte eşine karşı daha fazla çıkarlarını gütmek, daha fazla konforuna önem vermek. Önce sen değil ben demek. Ne oluyor? İşte evliliklere de zarar veriyor. Arkadaş ilişkilerine de zarar veriyor. Akraba ilişkilerine de zarar. Yani aslında o nefs arada olduğu sürece bizi cehennemin içine sokan o yine yani. Anlatabiliyor muyum?
Zaten şimdi hep diyoruz, onlarca videoda diyoruz. Cehennemin bekçisinin adı ne? Can Bey biliyor musunuz?
Zebani.
Aa,
Malik.
Pardon, Malik.
Malik. Cennetin bekçisinin adı ne? Rıdvan.
Rıdvan.
Şimdi Malik nedir? Malik ben diyen, benim diyen kişinin durumu. Diyorsun ki o benim, benim eşim, benim çocuğum, benim param, benim evim, ben, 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 ben. Allah-u Teala bile ben demiyor ki Kur'an-ı Kerim'de, biz diyor. Sen her şeyi ben diyorsun. Ben diyenin gideceği yerdir cehennem.
Cehennemde.